Selamun Aleyküm Parazit TV dostları. 11 ayın sultanı Ramazan ayının sonlarına yaklaşırken İslam dininde 1000 aydan daha hayırlı olarak kabul edilen Kadir Gecesi'ni idrak etmemize de sayılı günler kaldı. Bu videomuzda sizlere 2021 yılında Kadir Gecesi'nin hangi tarihe denk geldiği konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı Kadir Gecesi, sema kapılarının açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği kutlu gece olarak kabul ediliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı 2021 takvimine göre Ramazan ayının 26. gününe denk gelen Kadir Gecesi 8 Mayıs 2021 Cumartesi günü idrak edilecek. Kadir Gecesi'nde Hz. Muhammed'e peygamberlik tebliğ edildi ve Kur'an-ı Kerim inmeye başladı. Ramazan'ın her gecesinin Kadir Gecesi niyetiyle ihya edilmesi ve insanların ibadete teşvik edilmesi amacıyla bu gecenin Ramazan'ın kaçıncı günü olduğu özel olarak söylenmedi. Ancak Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bunun Ramazan'ın son 10 gününde ve son 10 gününün tek sayılı gecelerinde aranmasını ifade eden beyanlarından hareketle İslam alimleri 27. gecenin Kadir Gecesi olma ihtimali daha yüksek kabul edilmiştir. Ama burada %100 bir kesinlik yoktur. Bunun gerekçesi de Ramazan'da çok daha fazla geceyi bu niyetle ihya etmeye çalışmak ve buna teşvik etmek yorumu yapılmıştır. Gerçekten yerinde bir yorum ya da teşvik. Çünkü geri kalan hayatımızın 11 ayında Ramazan'daki hal hareket tavırlarımızın çok dışında hareketler sergilediğimiz için bu bir ayda en azından o son 10 gecede en azından belki daha çok ibadete yönelebileceğimize yönelik bir teşvik ve değerlendirme, bir yorum olarak karşımıza çıkıyor. Cumartesi gecesi Kadir Gecesi hepimizin günahlarının affolması, dileklerimizin gerçekleşmesi, bereketimizin, bolluğumuzun, şükrümüzün, saadetimizin arttığı bir gece olması temennisiyle diyelim. Videolarımızı beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeye ve kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı da ihmal etmeyin diye ekleyelim. Şimdiden Kadir Gecenizin mübarek olmasını da temenni edelim.